Arkadaşlar herkese hayırlı günler. Bugün motosikletimiz Spontini yüz on. Enjeksiyonlu bir motosiklet. Ve varyatör bakımına gelmiş. Daha doğrusu kaç? on üç bin bakımıydı değil mi? on üç bin bakımı. Arkadaşlarımızın motosikletlerini özelle yapıyor muyuz Yunus? Yapıyoruz. Bagalarının durumu iyi. Bunlar daha da kullanılır. Nerede diğer bagaları? beş, altı. Motosikletin bagaları şu an iyi. Bunlar daha seni götürür. Bir nereden baksan on beş yirmi bin daha götürür.
Bir gösterebilir miyiz bir?
Şu düzleşen tarafların yönünü değiştirerekten bu bagalar daha da kullanılabilir yani. Zaten çok az aşılmış. Arkadaşımız da bir titiz bir kullanıcı zaten, değil mi?
<laughs> Aynen.
Motoru çok fazla yormuyorsun. Onun dışında bugün arka varyatörü de parçalayacağız. Bunun içerisindeki üç tane baskı balata, yayları ve pimleri ee, sabit kasnak ve oynak kasnağa söküp köşelerdeki kayış izlerini temizleyeceğiz ve içindeki özel gresleri yenileyeceğiz. Bunlara da normal gres sürülmez. Bu ısıya dayanıklı bir gres kullanılması gerekir. Normal, aynen normal gres süren arkadaşlar da var ama o da sıcak olduğundan dolayı bu varyatör mesela geldi bir saattir soğumasını bekliyoruz. Sıcak olduğundan dolayı erime yapar. Normal gres bunlar da erime yapar. Isıya dayanıklı olacak. Onun dışında tahrik fiberleri. Tahrik fiberlerin hala iyi iş görür yani, kullanılır. Öyle oynaması yok. Bu da temizlenecek. Varyatörler <clears throat> şimdi şurada küçük küçük izler var. Bunlar kayışın dönme izleri. Buradaki izleri yok edeceğiz. Nasıl yok edeceğiz? Silerek yok edeceğiz. Değil mi? Eğer bunları yok etmezsen motosikletin top speedini göremez güzel bir şekilde. İçinde izleri de çok fazla yok. Ama şu tarafı birazcık bak incelmiş. Bura kırıldığı zaman varyatör çöp oluyor ama daha değiştirilir. Gider yani, sıkıntısı yok. <clears throat> Kayışına bakalım. Kayışın aralarında çatlaklıklar var ama bir beş bin altı bin kilometre daha götürür. Japon motosikletlerinizde on bin kilometrede bir varyatör bakımı yapsanız sıkıntı olmaz ama e, kötü demeyelim de Çin malı skuterlarda on binde bir değil de beş binde bir açmanız sizin açınızdan daha iyi. İşin gerçeği bu.
Daha sağlıklı, daha güvenli.
Tabii, tabii. Yani neticede bir malzeme kalitesi var. Şimdi biz şunları temizlemeye başlayalım. İçlerine çıkan yağlar. Nasıl, memnun musun motosikletten?
Motosikletten memnunum ya. Şu ana kadar bir yolda koyma, bir sıkıntısını görmedim yani.
Ya herkes artık bir şu an Activa ne kadar Yunus? İkinci elleri bile kırk kırk beş bin lira falan var.
Beşten başlıyor.
Ha. Yani doğal olarak millet de bütçe daha uygun olan bir motosiklete yöneliyor yani.
Çin'e kayıyor.
Bu malzeme
İçine kayıyor da elli cc. <clears throat>
bu özel fiber keçe. Fazla çizmez zımpara gibi. Ama e, siyah kalıntıları temizliyor biraz üstünde.
Bak mesela yüzeyini vurduğun yerleri bembeyaz yapıyor.
Peki normal zımpara falan kullanılsa ne olur?
Olmaz. Yüzeyi çizer. Çizer. Normal zımpara yüzeyi çizer. Yapan arkadaşlar var ama bu varyatör çok oluyor işin gerçeği.
Ondan sonra bir varyatöre beş yüz altı yüz lira.
Vallahi orijinalini alırsan beş yüz altı yüz lira bulun. Kaça bulur Yunus?
Yok, bunun arka varyatörü dört yüz seksen yedi lira mıydı ne, öyle bir şeydi.
Öyle. İşte. Ya kendi servisinden almadığın parçalara orijinal olmaz ya. İşin gerçeği bu. Bir de bunlar mesela farda olsun, işte jant olsun, tamam yan sanayi kullanabilin de motosiklete mekaniğiyle kavramasıyla ilgili olan yerleri işin gerçeği orijinal parça öneriyorum yani. Şahsen bana soracak olursa. Bak Yunus. Burada nasıl izler var. Kimileri de diyor ki bu parça önemli değil diyen arkadaşlar var. Nitekim de bu da kayışa sürtüyor yani.
Diğeri nasıl önemliyse bu da diğer karşılığı çünkü.
Tamam.
İki tarafta da iz olmaması lazım.
Nitekim de bu da kayış. Zaten bu kayışa sürtmese şu iz olmaz yani. Şimdi böyle diyen arkadaşlar da var. Bu parça da önemli. Önemli değil diye bir şey yok yani. Kimilerinde bu parçanın köşesi artık e, aşındığından dolayı marş kaçırmalar sebep oluyor. Sendeki bu durumu daha marş kaçırması yok.
Bir e, alt kısmı yapmamıştın ya, onu bir gösterelim de aradaki farkı.
Hangisini?
Üstte altındaki.
Şu tarafını yaptık. Bak bu tarafını daha yapmadık. Arada bayağı fark var. Tertemiz oldu o da.
Bir gösterelim de bir.
Bak bu da şimdiki haline bak.
Bizim Metehan diye bir arkadaş var. Bilmiyorum siz hatırlar mısınız?
Şuradaki çizikler falan da gitti.
Siz bana o tavsiye etti.
Evet.
Ben Metehan Metehan diye bir kaçak İsveç yolda oturuyor kendisi de.
Bazılarına da bu oyuk oluyor. Oyuk gitmiyor. Şimdi çizik ayrı bir şey, oyuk ayrı bir şey. Oyuk kayışın yapmış olduğu izler artık yani.
O zaman direkt değişmesi lazım değil mi?
Ya buraya geldi.
Tabii bak, tabii öyle bir durumda değişecek.
O şey kullanıyor böyle. Scooter tarzı bir şey kullanıyor.
Bak mesela bunun üstünde yani bunların da yağlanması lazım.
Sıkıntı abi.
Bak bunlar yağlanmamış daha önceden, demir demire sürtmeyiz yani bu.
Yani şey var mı tanıdık birisi ileride işini yapan falan.
Şimdi bu varyatörler içeride çok hızlı dönüyor.
Yönlendirebilir ya.
Kimisi sürülür diyor, kimisi sürülmez diyor, gres diyor. Ben sürüyorum. İnce bir tabaka, yanmaz bir gres. Yani altı senedir, yedi senedir ben sürüyorum yani.
Yani sonucunda metal metale sürtüyor.
E tabi. Hayır, fazlası da olmayacak yani. Fazla da sürtmeyeceğim.
Tabii ince bir tabaka şeklinde.
Aynen öyle.
Yani aslında bir nevi şey gibi, o-ring gibi düşünürsek.
Gibi. Fiberlerimizi de hemen bir Şuraya ayıralım. Ama varyatörün genel durumu güzel yani. Ya bir de şimdi Honda grubunda mesela bunlar ya da Yamaha grubunda dehşet paralar. Gerçekten adamlar geliyor mesela Activa S arka varyatör orijinal ne kadar diyor soruyor, iki buçuk binler deyince adam duruyor ya diyor. Ya ne diyorsun abi sen? E öyle fiyatlar öyle yani. Yan sanayisi zaten sekiz yüz lira bin lira. Arka varyatörü.
Şimdi ne yapacağız?
Şimdi arka varyatörünü sökeceğim ben senin. Onu dağıtacağım. Şöyle şöyle dursun.
Temizlenen parçaları da şöyle koyduk.
Kim arkadaşlar buraya keskiyle çakıyor. Yok işte ee, tornavidayla çakıyor ediyor. Bu ince varyatörün üstündeki vida yalama ediyor ama her şeyin bir anahtarı var.
Yani.
Yani her şeyin bir anahtarı. Ne yazıyor? Bak otuz sekiz milim anahtar diyor.
Şimdi keskiyle falan yapılsaydı belki sıkıntı olacaktı.
E tabi olmuyor. Bir kere zaten böyle açılmıyor direkt. Aynı zamanda mahvediyor yani. Şuradan bir hemen kavramımızı.
Başlattım.
Burada üç tane segmentlarımız var.
Vallahi iki bin on yedi Almanya.
Bunlar sabitleyici yani şu kasnağı sabit.
iki bin on yedi
Eğer bu olmasa bu döner.
iki bin on yedi var ya, A B S'si A B S'de benim A B S çalışmıyor mesela.
Devamlı döner.
Sanırım iyi durumda gibi de.
Komple kronik sorunları var.
Yani şuradaki izler silinebilir.
Göstergesi.
Yani bozulmamış bir durum işin gerçeği. Sıkıntısı yok.
Peki bu arka varyatör daha ne kadar süre devam edebilir? Yani değişimi.
Ne?
Gösterge giren
Değişimine daha ne kadar süre var?
Ya hem bu kullanıma bağlı bir de senin abi yaptığın bakıma bağlı.
şeması vardı da unuttum yani.
Şimdi sen düzenli olarak beş bin on binde bir varyatör aç temizletirsen, yani açık sana söyleyeyim çok uzun ömürlü gider.
Geçen şeyden beyinden yazdım kafadan. Sonra unuttum.
Mesela sıfır olan müşterilerim de var. P C X'lerim, arkadaşlarım P C X'lerine bakıyorum.
Abi şimdi
İnanır mısın? yüz kırk binde olanı var daha ilk varyatörü. üç senedir motosikletinin varyatörlerini yaptım.
abi vallahi dediğim gibi her şeyinden anlıyorsun.
Daha hiç değişmedi mesela.
Ne olursa olsun ara yolda e, yağ nasıl yağına bak ben sana şunu söyleyeyim.
Baskı balatası da bitmedi. Activa S var yüz binde mesela. O da orijinal varyatörü. Ama önü değişiyor Activa S'lerin.
Dikkat edecek tek şey yağ değiştirir değil mi?
otuz binde kırk binde genellikle ön tarafı kırılıyor.
Yağ değiştirir. Yağ üç tane şey yaptım.
Kırılan dediğim yer de şurası yani Activa S'lerin. Şunlar kırılıyor.
Yani az önceki gösterdiğin yer.
Evet, şunlar kırılıyor.
Adam hiç değiştirmemiş.
Şimdi şöyle dursun.
Ya bunu normalde iki yağ değişimde ya.
Tabii bakımı düzgün yapıldığı sürece
Aynen, kolay kolay bir sıkıntı vermiyor ya.
Abi ne kadar hızlı? üç yüz beş yüz lira mı
her motor uzun süreli devam ediyor.
Tabii abi bu her şeyde için. Sen günde şimdi bununla yüz elli kilometre, iki yüz kilometre, iki yüz elli kilometre yol yapıyorsun yani.
altmış lira diyorum. altmış lira çıkartıyorsun, iki bin lira para vereceğim.
Sen şimdi bunu yapmazsan olmaz.
İki defa değiştirdin ya ya.
İşin gerçeği bu. Her şeyin bir manası var.
Yaptın, değiştirdin. Bir sonraki yağda değiştirsin. Bir sonraki yağda değiştirmiyorsun.
Yani
Yani iki yağ değiştirme, bir yağ, yağ filtresi değiştirme.
ben işte bu motoru ilk aldığımda beş bin sekiz yüz kilometredeydi.
Hı hı.
Serviste sordum, e, altı bin kilometre bakımında sadece yağ değişimini olduğu söylendi.
Yüksek devirli motor.
Ve üç yüz lira fiyat biçti.
Kaç?
Abi
<laughs> üç yüz lira sadece yağ, sadece yağ değişimi.
Yağ değiş.
servise çağırtırıp, yani kitapçık değiştiriyor sürekli.
Ya arkadaşlar geliyor işte bir litre yağ üç yüz liraya aldık, üç yüz elli liraya aldık değişimiyle birlikte onlar da yani iyi rakam.
Ee, kitapçık diyor ki mesela P C X işte arkadaş sen de aldın. O Orhan P C X yedi bin lira. Abi yedi bin lira.
Ya ben ne yaptım altı bin kilometrede?
Hı.
Kayış, şanzıman, e, arka ön varyatör bakımı, motor yağı dört yüz, dört yüz elli liraya mı ne yaptırmıştım?
Ben normalde abi ne olacak? Nedir diyor servis diyor.
Öyle.
E şimdi <laughs> ekonomi zaten belli.
Aldım.
Ya bir de birçok şeyin tamirini mesela arkadaşlar yapmıyor yani birçok kişi.
Zaten eğer paket atmıyorsa iki bin zaten zor buluyorsun. Bir yerden bir yere gidiyorsan sadece bir şeylere gidiyorsan iki bin zaten
Artık aslında yeni nesil motorlar da motor toplamaktan hariç elektriğinin iyi olması lazım.
Abi motorun ömrü için abi bak
Çünkü yeni nesil bütün motorlar, üst üniversiteler elektrikten ibaret.
çünkü çıkan yağ, çıkan yağ rengi çıkıyor abi.
Ya P C X özellikle.
O sarılığı gittikten sonra o yağ yağlama ihtiyacı kalmıyor.
Mesela P C X mesela arkadaşlar kimileri saçma saçma soru soruyor.
Pompasına basmıyor yani.
Abi teyp bağlanır mı? Ya ben P C X'e teyp mi bağlanırım arkadaş?
Ha şu an sarı abi.
Yani P C X gibi bir motora yani teyip alıyorsan git Y B R, C B F.
Ya tamam, herkesin kendi zevki de ya ona da teyp bağlanmaz yani, şimdi hoparlörü konulmaz yani. Bir de tesisatı kurcalamayı kabul etmeyen bir motosikleti P C
Yani bu şeye benzer ya.
Şey de yaptı.
X. Gerçekten de öyle yani.
Ya düşünsene bir M T yedi veya da R altıya teyip taktığını.
Hava tutuyor, temizledim,
Abi o zaten.
Bu ona benziyor bence yani.
Bir de millet seviyor öyle şeyleri abi.
Ya istiyorsan senin aklına gelsin ki abi ben motorumun ömrü uzun olsun. Her seferde değişti, elli lira bir şey değil. İki
Hı.
Ya madem teyip bağlamışsın git C B F, Y B R falan al.
tane yağ. Yağdan bağlanı sadece abi.
Şimdi onların içine yeni greslerini bağlayacağız.
Tertemiz oldu.
Yeni gresler süreceğiz. Baksana sipsiyah olmuş artık ya bununla.
Yani artık Gres'in de değişme şeyi gelmiş yani.
E, tabii. Ne illa ki? Normal. Daha hiç detaylı yapılmamış değil mi?
Yok daha hiç detaylı, yani öyle aşırı detaylı yapılmadı.
Ya şimdi birçok kişi mesela abi varyatörün temizliğini yaptım. Nasıl yaptın? Açtım içine balta spreyli. Abi öyle olmaz. Bak bu parça yirmi yirmi beş parçadan ibaret.
Biraz
Bak görüyorsun. Normalde ön ve arka varyatör iki parça sanıyor millet ama değil yani.
Yani
İki parça değil abi.
içinde daha bir ton parçası var yani.
Tabii abi. E şimdi sen motor deyince söylenişi tek bir cümle de belki de bin parçadan ibaret yani. Hani saymadım tabii tek tek de.
Yani.
Vardır bin tane parça, belki daha da fazladır hatta.
Ya zaten sadece şu arka varyatörden daha ne kadar parça çıktı yani.
Daha dur, daha baskı balataları sökeceğiz edeceğiz. Daha çok işi var.
Baksana.
Şimdi bunu da her gres kullanılmıyor değil mi? Yani şi-
Yok abi. Hepsi olmaz. Niye hepsi olmuyor?
ısıya dayanıklı.
Isıya dayanıklı bu. Bu sefer damlama yapıyor. İşin gerçeği.
Bir de özelliğini de kaybederse o gres
E tabi. Bir de bunu yapan arkadaşlar balta spreyli yoksa şuralara yağ değdirmesinler.
iyicene sıkıntı.
Ben balta spreyli var diye değdiriyorum.
Bunda da abi bunda fabrikadaki orijinal şey tekeri vardı.
Ben bunu temizlediğimden dolayı değdiriyorum.
Allah çok kötü abi.
Yani dedim arkadaş sen üç dört sene boyunca bunun orijinal şeyiyle nasıl binmişsin?
Abi bu zaten lastiğin onun ikisine.
Ki bunun orijinal lastiği de kötüymüş. Ona da baktım.
Hı.
Ya bütün motorlarda sırf Honda al, Yamaha al abi.
Ha, onu bilmiyorum. Ama bunu şey yapmış.
Bütün lastikler nasıl yanına kayıyor ama. Yağmur
Şurada da bir yandan da motorun ön amortisör keçelerini değiştiriliyor.
Para da almaz.
Yunus orada ne motor? Bajaj Pulsar. Ne o?
N S iki yüz.
N S iki yüz. Yunus ustamız da orada e, amortisör keçesi değiştiriyor. O da zor bir işlem tek başına. Vallahi zor bir iş.
Abi, abi şöyle bir deneyelim.
Tamam, bunu temizledikten sonra
Bırak abi.
Gene özel zımparayla güzelce ne?
tabi keçe, sert keçe, zımpara değil, sert keçe.
Sert keçe.
Oo, onlar sökülecek motor ya. Mecbur oraya geldik abi.
Ha? Zor yara.
Orada ufak bir şey var sanki herhalde.
Bu, bu kaynak izi abi.
Mecbur sökecek o.
Motor
Ha, kaynak izi.
Şimdi amortisörleri değiştireceğiz de.
söküyor. Tabii kaynak izi o normal.
Bakalım ağır amortisörü sökeceğiz.
Yok sanki daha önce sanki açılmış, sanki vurulmuş gibi.
Yok canım yok. O kay- kaynak izi o.
Evet.
Şimdi açıldı.
Şimdi <clears throat> şu parçamızı buraya alıyoruz.
Bu da açıldı.
Şöyle dursun.
Bir yere kadar
Bu da tamam.
En son bunu bir daha temizleyeceğiz.
Kaldık bir tane. Abi bu da hiçbir şey yok.
Şimdi buradaki yapacağımız işlem
Dememiş artık.
baskı balatanın saclarını çıkartacağız.
Köpek kadar. Belki de son şeyi varsa, vidanın son bir ağzı varsa oraya dayanırsa ondan sonra sıkıyor.
Bunun adı baskı sacıdır. Bunu tutan üç tane segman vardır. Bu segmanların yönlerine çok dikkat etmen gerekir ha.
Bunda var ya, istersen conta bir taraftan araya boşaltabiliyor.
Onun da nedeni hepsinin dışarıda oluyor bak.
Ben çünkü parça Şimdi açınca göreceksin.
Fark ettiysen hepsinin yönü dışarıda.
Şanmekten parça kestim.
Aynen.
Buraya bağladım, sıktım ki iki üç taraftan şey yapsın diye.
Bir de biraz narin davranacağım buna.
Sesi engellesin diye biraz engelledi ama hala devam ediyor.
Yoksa öbür türlü
Motorda altı sekiz var ama.
Ya kırılırsa bulunur hemen yenisi de.
Ya o da abi.
Yanınızda yoksa biraz sıkıntı. Bizde var da o ayrı.
En zor söküyoruz. Ben boyadım mesela.
Kırılırsa.
Komple egzoz söküyorum abi. Aşağıda zımparada söküyorum her şeyini. İçinde içinde her şey iç şeyde söküyorum. Kazanı. Büyük var ya içeride. Onu da söküyorum abi. Zımpara, tel. Ondan sonra bir siyah bunun termosökücü sprey var.
Bunu çıkarttıktan sonra da baskı sacını çıkartırken kolay kolay çıkmayabiliyor.
Siyah böyle mat. Abi bir boyuyorsun onu. Ne kadar numara abi? Ee,
Mümkün olduğunca yamultmadan çıkartın.
narin bir şekilde.
Aynen.
Bu kaldı burada. Onu da çıkarttık mı? Olay biter. Tamam.
Ben şeyi değiştirirken, ederken içinde sim var bilmediğim için ama şey atayım ya.
Şimdi şunu çıkartırken mümkün olduğunca yamultmadan çıkartacağım. Bir.
Her yerden eşit derecede
Aynen. Eğer yamultursan bir işe benzemez. Çok fazla. Yani düzeltmek zorlu olabilir işin gerçeği. Bir attı. İki. Tamam.
Oo bak abi burada kaynatıyor.
Yamultmadan güzel bir şekilde çıkarttık.
Bak bunlar hepsi şöyle. Doğru.
Şimdi
Bunlar kum atalım.
geçen birine tarif etmiştim ya.
Aynen.
Şunları çıkartırken çok zorlandım. İnce bir tornavida olacak. Buradan sokuyorsun.
kastırarak.
Ufak bir çıktı. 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 E tabi senelerdir yapa yapa alışmışlık da var. Hani ben artık onu ezberlediğimden dolayı. Bak bu zor. Bak baskı balta mesela kapanmıyor.
Aynen.
Neden? Yağsız kaldığından. Bir de bu hı.
Geçenlerde de bir tane şey e, gene bakıma gelen bir arkadaş da şurası kırılmıştı direkt.
Aman tanrım, sen de bak bunlar iptal. Görüyor musun? Bir tanesi yok bile.
Şunlar da zaten yok abi. Ya bunlar da yaptım. Zaten durduğu yerde parkta ufak ufak.
Görüyor musun?
İçinde kalmış olma imkanı var mı?
Yırtılmış. Yok.
Bu kaza yapmış zaten. Sol tarafta bilmiyorum dikkat ettin mi? Drenaj komple şurası arkası çizik yani.
Aa,
Yani
Araba demin abi şu görünüyor.
yırtık.
ya bunu zaten
Şimdi sana bundan bir tane,
Peki o
Komple çift kafası.
iki tane hatta ayarlamamız lazım.
Yani geçen dün düştüm ya.
Şimdi bir tane çıkma varyatörlerden bir tane bulacağız.
Akşam. Ya bir yerler sağlam da yani. Maçtan geliyordum aslında.
Bu da kullanılır aslında. Ama bir tane kesin lazım.
Dönerken patlattı hemen gelene. Geri kaldırdım motoru.
Sen istersen videoyu bir durdur, ben sana şu...
Şimdi ne yapıyoruz Yunus abi?
Ön amortisör keçesi değişecek. Sağa sol.
Basayım şuraya.
Şimdi abi sana zahmet. Geldi bu bir. Evet, bırak abi yavaşça. Tamam.
Amortisör keçileri kaç milim yağ alıyor Yunus?
iki yüz iki yüz elli arasında.
Amortisörleri.
Oo.
Yağ simsiyah olmuş.
Bence ya kişi, yani patlaması iyi olmuş ya bence bir yandan da. Rengine
Sana da ayarladım.
Kokusu berbat zaten.
hay maşallah. Üü. Bana kokusunu şey hatırlattı ya.
Osaka.
Osaka'yı hatırlattı.
Aynısı.
Vallahi Osaka.
Aa, o pis kokar.
Oo.
Gel.
Evet.
Bir tane eksik vardı. Başka bir varyatörden söktük, taktık. Buraya dursun. Şimdi bunları güzel bir şekilde temizliyoruz. Temizledikten sonra şuraları peçeyle, çünkü üstünde gene kalıntılar var. Pislikler var. Şimdi mavi bireste ufak bir buraya.
Bu ısıya dayanıklı mı değil mi?
Aynen, bu ısıya dayanıklı. Normal birese göre bir tık daha pahalıdır ama mecbur.
Ama sonucunda işin hakkını veriyor yani.
Tabii.
Şunu da söyleyeyim. Baskı baltalara sakın benzin dökmeyin. Benzinle temizlenmez. Balta spreyiyle. Benzinin yağımsı çünkü bir şey var. Neydi onun adı? Ne denir? Bir yapısı var. Yağımsı. Balta spreyinin yağımsı yapısı yok yani.
Bu direkt hemen saniyeler içerisinde uçup gittiği için
Tabii. Hem öyle bir de yağımsı bir şey yok. Yine tekrardan öyle. Bayağı kirlenmiş ama bak baskı balta. Tamam.
Efendim? Alo.
Hı.
Merhabalar, buyurun abi.
Tamam.
Evet abi.
En sonunda üstüne ufak bir zımpara yapılıyor. Baskı balataların.
Tamamdır.
Şimdi bunu koyduktan sonra böyle bir sağ sol yapın.
Bugün biraz yoğunluğum var. Ee, çok aceleniz yoksa pazartesi gelseniz olur mu?
Ki gres yesin. Şimdi bak nasıl kapanıyor.
her tarafına dağılsın.
Nasıl kapanıyor gördün mü?
Aynen.
He,
Tak. Az daha yap. Döndürüyoruz.
tamam. Abi saat e, iki üç gibi gelsen olur mu? Tamam abi. Tamamdır abi. Katiyen abi. Evet, teşekkürler abi. Sağ olasın.
Oturdu. Hoppa.